Doğal kaya tuzu, milattan önce altı bin yılından günümüze kadar gelen doğal minerallerle zenginleşmiş özelliği sayesinde ön plana çıkmaktadır. Saf bir yapıya sahiptir ve rafine olmamıştır. İnsan vücudunun ihtiyacı olan doksan iki elementten seksen dördünü doğal olarak içinde barındırmaktadır. Yaydığı negatif iyonlar sayesinde solunumu destekler. Vücudumuzdaki elektrolit dengesini sağlar. Kan dolaşımımızı uyarır, düzenler ve vücuttaki bütün hücreleri harekete geçirir. Bedenimizdeki yaşlanma etkilerini azaltır. Uykusuzluğa iyi gelerek uyku düzeni sağlar. Hakikat şu ki faydaları saymakla bitmiyor. İnsan vücudu için çok önemli olan kalsiyum, demir, çinko, potasyum, magnezyum, bakır bunların hepsi kaya tuzunda mevcuttur. Avrupa'nın en büyük tuz yatakları ülkemizde bulunmaktadır. Nitekim beş bin yıldır kullanılan Hititlerden kalma kaya tuzu mağaralarından biri de Çankırı'dadır. Ülkemizde yapılan laboratuvar sonuçları bize gösterdi ki, Çankırı kaya tuzu dünyaca ünlü Himalaya kaya tuzundan çok daha kaliteli bir tuzdur. Bunun sebebi içerisindeki seksen dört elementin dağılımının dengeli olmasıdır. Antibakteriyel ve antimikrobiyal özelliğe sahip olduğu bilimsel araştırmalarla kanıtlanmış durumda. Kaya tuzu herhangi bir şeyden yapılmaz. Yani tamamen doğal bir mineral olduğu için üretilmez. Doğanın bize sunduğu kıymetlerinden biri demek daha doğru olur.